Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile yine sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim. Belki futbol bülteni dar ama Tahmin Kralı YouTube kanalında basketbol da var. Bu videoda gündemimizde çarşamba günü FIBA Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turu heyecanı yaşanacak. Ve biz de buradan Aliağa Petkim Spor, La Laguna Tenerife, Dertona, AEK karşılaşmalarını alacağız. Yanına bir de Futbol Kadınlar Şampiyonlar Ligi çeyrek final müsabakalarından Wolfsburg Barcelona maçını ekleyeceğiz. Üçlü bir kuponla kralın kasasında güçlü olmaya çalışacağız. Krallar gibi kazanmaya çalışacağız. Arkadaşlar bülten dar veya bülten geniş, hiç buna bakmadan içerik üretmeye çalışıyorum. Belki kanalımız çok tutmadı. Pek çok YouTube kanalına içerik üretiyorum ama bu kanalımız izlenme sayısı anlamında da abone sayısı anlamında da çok tutmuş gibi görünmüyor. Buna rağmen hala içeriklere devam ediyorum. En azından yeni sezonun başını bir görmek istiyorum. Sizden de ufak bir ricam var bu bağlamda. Kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz. Bu iki tık çok daha önemli benim için artık diyeyim ve gündemimize gireyim hızlıca. Aliağa Petkim Spor La Laguna Tenerife ile karşılaşıyor. 20.30'da Enka Spor Salonu'nda oynanacak bu mücadele. Basketbol Şampiyonlar Ligi son 16 grubunda Tenerife beklendiği üzere 4'te 4 ile zirvede. Aliağa Petkim Spor ise 4 maçta bir kez kazandı, 3 kez sahadan mağlubiyetlerden taraf oldu. Yani Marcelino Huertas artık İzmir'e seyahat etmekten <laughs> sanırım yoruldu. 3-4 sezondur Karşıyaka'yla zaten hep karşılaşıyorlar. Bu sezon da karşılaşmışlardı. Bir de Tenerife şimdi Aliağa Petkim Spor'a konuk oluyor. Bir başka İzmir ekibine konuk oluyor. Alıştılar neredeyse, Huertas'ın ikinci evi oldu İzmir. 43 yaşındaki Brezilyalı efsane gerçekten çok klas bir oyuncu. İlerleyen yaşına rağmen. Giorgi Shermadini ile oynadıkları ikili oyunlar özellikle çok çok kıymetli. Tenerife bu organizasyonun en büyük şampiyonluk adaylarından birisi. Petkim Spor karşısında kazanarak turlayacağını, hatta grubu zirvede tamamlamayı garantileyeceğini düşünüyorum. Maç sonucu 2, 1.22 denenebilir ki. Dertona AEK karşılaşmasına göz atalım. 3 maçtan 2 oran civarında bir şey çıkartmayı planlıyorum. Bu bize yetecektir. Palasport Paulo Ferraris'teki bu mücadele 22.30'da başlıyor. İki takım da son dönemde formda peş peşe galibiyetler alıyor. Grupta ise AEK 4'te 4, Dertona 4'te 2 yapmış durumda. Ama İtalyan ekibinin kadrosu hiç de fena değil ve AEK'e kafa tutabilecek düzeyde. Bu karşılaşmayı kazanıp gruptan çıkma yolunda dev bir adım atacaklardır. Ve liderlik umutlarını da son maça taşımak adına ikili averaj içinde mücadele ortaya koyacaklardır. Ben bu maçta Dertona'nın kazanacağını düşünüyorum. 1.39 orandan maç sonucu bir tercihi denenebilir diyorum.
Wolfsburg Barcelona Kadınlar Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final mücadelesi. Volkswagen Arena'daki mücadele 20.45'te başlayacak. Şimdi Barcelona kadın futbolunun Lyon'la birlikte açık ara en güçlü iki takımı diye nitelendirebiliriz. Real Madrid'in de bu sezonki özel performansları var gerçekten ama Barcelona çok ayrı bir seviye. Arsenal yine bir başka özel performans. Arsenal'la Real Madrid orada karşı karşıya gelecek. Tıpkı Futbol Şampiyonlar Ligi'nde olduğu gibi o da garip bir eşleşme gerçekten. Ama Barcelona acayip bir seviye. Wolfsburg karşısında ben ilk maçtan kazanıp tur kapısını aralayacaklarını da düşünüyorum. Maç sonucu iki tercihi denenebilir diyorum. Güzel bir üçlü oluşturduk. İki orana yakaladık. Umuyorum ki kuponumuz kazanır. Şansımız bol olsun diyelim. Ne diyelim. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.